on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayında tekrar sizlerle birlikteyiz. Keyifli Sohbet programı devam ediyor. Ekranların yakından tanıdığı Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Davut Aydın canlı yayında konuğumuz. Sayın Başkanım, hayırlı Ramazanlar efendim.
Sizlerin de Ramazanınızı kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun. İyi yayınlar diliyorum.
Başkanım, yüzlerce yayın yaptık sizlerce. Yenişehir'de güzel bir inziva bıraktınız. İnsanlar sizleri seviyor. Ee, onlara hizmet etmek için ekibinizle birlikte gece gündüz çalışıyorsunuz. Sizi bu stresten biraz alacağız, çocukluğunuza götüreceğiz, eski Ramazanlara. Ee, çocukluğunuzda Ramazan nasıl geçerdi? Nasıl hazırlıklar yapılırdı? Sizi neler mutlu ederdi?
Tabii ki e, öncelikle sevgi karşılıklı olur. Biz de Yenişehir halkını seviyoruz, insanları seviyoruz. Ve <clears throat> ben e, Cenab-ı Allah Recep ayına girdik, Şaban ayındayız. E, İnşallah Ramazan ayında görmeyi bizlere nasip etsin. İçinde bin aydan hayırlı Kadir Gecesi var. Şimdi buradan e, şimdiden e, Yenişehir halkının hem Ramazan'ını hem bayramını hem de Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Cenab-ı Allah e, sağlıklı bir şekilde ibadetlerimizi yapmayı nasip etsin diyorum. Tabii ki şimdi e, Ramazanlar e, çocukluğa gittiğimizde farklı oluyor. Her şey değişti. Teknoloji ilerledi. E, bizim çocukluğumuzdaki Ramazanlarda e, bayramın gelişi bir telaş şekilde karşılanır. Yufkalar yapılır, evde erişte evde yapılır, makarna evde yapılır. Baklava evde yapılır. E, yapılan e, tatlı, bir saraylı tatlısı vardı şu anda e, bazen görüyoruz, benzetiyoruz. E, bu saraylıya benziyor diye. Eskiden bunlar yapılırdı. Hatta e, şöyle bir tepsi Kemalpaşa tatlısının büyüklüğünde bir tatlı yapılır. E, sofraya konduğu zaman bir tanesinin altına para konurdu.
Evet, değişik bir an.
Kim şanslı, kime çıkacak, herkes e, tedirgin bir şekilde tatlıyı alır. Tabii o zaman böyle herkesin ayrı ayrı tabağına konmaz. Tek böyle bir tepside konur. İşte e, ailede kaç kişi var? on kişi var atıyorum. yirmi tane olur. Veya aile beş kişi on tane olur. İkişer tane, birer tane, neyse günün şartlarına göre. Para çıkan şanslı olur. Para onun olur. Olan para da bir T L veya iki buçuk T L vardı o zaman. Bu şekilde olurdu. Ve hele e, bayramlıklar alındığında e, o gece bayramlıklarla yatardık çocukluğumuzda. Ramazan bayramında alınan bayramlığı Kurban bayramında da giyerdik. O zaman böyle ütü yok. E, Giydiğimizde pantolonumuzu, elbisemizi, zaten ceket yoktu zaten çocukluğumuzda. <coughs> Pantolonumuzu yatağın altına koyardık. Ayakkabılarımız başımızın ucunda.
Şimdi ne yazık ki çocuklarımıza kıyafet beğendiremiyoruz değil mi sevgili başkanım?
Şimdi tabii yani çeşit çeşit, yani birinci gün şunu giyeceğim, ikinci gün bunu giyeceğim, üçüncü gün bunu giyeceğim, bu yakıştı mı, bu yakışmadı mı? O zaman yakışan falan yok. Hatta şöyle, ayakkabı ölçüsünü bilemezsin. Ee, bir e, çubukla ve sopayla ayağını ölçerler, gelirler öyle ayakkabı alırlardı. E, lastik alınırdı bizim çocukluğumuzda. Böyle üstü parlayan e, bir lastik vardı. Bir de e, mat şeklinde bir lastik vardı. Parlayan lastikleri aldığı zaman uçuyorduk.
Komşuluk nasıldı başkanım o günlerde?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Komşuluk tabii ki komşuda ne yeniyorsa o akşam mutlaka yan komşuya da verilir. Yemek değişilir, birbirine verilir. E, iftar programları farklı olur. Herkes ayrı ayrı böyle şey komşularla birlikte yapılır. Ama şu anda da nasıl yapılıyor? Halkla birlikte yapılıyor. Şimdi hısım akraba bile birbirine iftarlık gidemiyor yani. Ama o zaman komşu komşuya, üç beş komşu birleşir, ortak kim ne yapmışsa birlikte yenirdi. E, tabii zaman değişiyor. Şimdi baklavası da hazır, makarnası da hazır, tatlısı da hazır, her şey hazır geliyor.
Unutamadığınız bir yemek ya da tatlı çeşidini söylediniz az önce de. Genelde Yenişehir'e özgü piyaz var galiba başkanım.
Piyaz var tabii. Bu e, piyaz biz e, gelen misafirlere veya buraya geldiğinde Ramazan'da bizde olan misafirler, ben e, İzmir'e e, piyazlık pide e, gönderdim biliyorum.
Evet.
Bize o pideden göndermişsiniz diye. Bizde yemişler, bu ne piyaz falan dendiğinde çoğu yerde yok bu. E, etli pide olarak geçiyor ama bizdeki şekil daha farklı. Ama şunu da söyleyeyim. Tabii her bölgenin her kendine has bir yemeği var. Türk yemek kültürü çok güzel bir kültür. E, bazı yerde sebzeyle ilgili meşhur, bazı yerde işte bunun köftesi var, kebabı var. Ama Türk mutfağı zengin bir mutfak. Şimdi ilerleyen günlerde bu yaştaki çocuklara sorduğunuzda belki daha farklı şeyler olacak. Onlar da diyecek ki bizim zamanımızda böyle. Ama her geçen gün aranıyor.
Evet. Sayın Başkanım, Allah nasip etti. otuz yıl e, Yenişehir Belediyesi'ne hizmet ettikten sonra sevgili hemşerinize beş yıl dolu dolu güzel projelerle hizmet ettiniz. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın <clears throat> Devlet Bahçeli'nin takdirleriyle bu yeni dönemde de Milliyetçi Hareket Partisi'nden tekrar hizmet etmek için yola çıktınız. Ee, şunu sormak istiyorum. Göreve geldiğinizden beri Ramazan aylarında neler yaptınız? Bu yeni dönemde de çeşitli projeler var mı? Araya pandemi girdi, seçim var.
Şey var yani Ramazan ayında tabii bir iftarımız olacaktır. Ee, genelde davetlerimiz olacaktır. Ee, mesela her Ramazan göreve geldiğimiz günden beri burada üniversite öğrenciler var. Ee, okula giden, e, evlerde kalan, yurtta kalan e, öğrencilerimiz var. Onlara her akşam iftar veriyoruz. Bu geleneğimiz devam edecek.
Allah kabul etsin.
E, tespit ettiğimiz, aylık takip ettiğimiz aileler var. Ramazan'a has özel e, erzak ve e, dağıttığımız olacak. Zaten yemek veriyoruz şu anda.
Gıda Bankası yine güzel hizmet devam ediyor mu acaba?
Evet, yüz yetmiş aileye üç öğün yemek veriyoruz. Sabah sefer tasını götürüyoruz, doluyu boşalıyoruz. Bir tek pazar günü olmuyor ama Ramazan'da bu pazar günü de devam edecektir. Çünkü pazar günü aileler kendileri istemiyorlar. Ama şunu da söyleyeyim. Her kim bir gariban varsa o mahallede o garibandan bizim haberimiz yoksa onun komşusu sorumlusu diyoruz. Ulaşabildiğimiz yere ulaşacağız. Devletimizin vermiş olduğu, sunmuş olduğu imkanı biz de vatandaşlarımızın önüne sunacağız, hizmetine sunacağız.
Hizmetini sunacaksınız.
Ben şunu söyleyeyim. Bu memlekete aç yatandan da sorumluyuz, doğandan da sorumluyuz. Her şeyden sorumluyuz. Ama şunu da söyleyeyim, tabii ki herkesi biz takip edemeyebiliriz, bilemeyebiliriz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesela geçen sene son Kurban Bayramı'nda biz yüz yetmiş altı aileyi evde en büyüğünden en küçüğüne kadar e, giydirdik. Fakat bunu hiçbir sosyal medyada paylaşmadık. Bu yemek verdiğimizi paylaşmıyoruz. Yani en son yüz yetmiş altı aileye e, mağazadan en küçüğünden en büyüğüne, ayakkabısından, elbisesinden, montuna hepsini kargo ile gönderdik.
Allah kabul etsin.
Aileler biliyor ama e, tabii insan gariban olabilir, e, ihtiyaç sahibi olabilir ama herkesin bir onuru vardır. E, kimsenin onurunu rencide etmemek lazım bu şeylerde. Yani e, büyüklerimizin dediği gibi hani sağ elin verdiğini sol el görmemesi lazım. Biz devletin vermiş olduğu imkanları iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz ve kullandığımızı da düşünüyorum.
Vakit buldukça sürekli gençlerle, çocuklarla bir araya <clears throat> geliyorsunuz. Özellikle e, üniversite öğrencilerine ciddi hizmetleriniz oldu. Neler yapıldı? Kısaca ondan bahsedebilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani kırk yaşından sonra insanlar değişmez. Biz değişmeyiz. Bir karakter vardır ama gençlere sahip çıkmamız lazım. Gençler bizim memleketimizin geleceği. Tabii ki üniversite, bugün üniversiteli öğrencilere kurs açtık biz geldiğimiz günden beri. Çok da başarılı gidiyoruz. Ücretsiz üniversite hazırlık kursu. Bunlar mezuna kalan öğrencilerle ilgili. İlk sene kırk bir öğrenciyle başladık. otuz dokuz öğrenci üniversiteye yerleşti. yüz binde altı öğrenci vardı. İkinci sene kırk dörtte kırk bir oldu. Üçüncü sene altmış altıda altmış bir oldu. Hatta yedi kişi de komşu ilçeden geldi. Onlar da geri çevrildi. Onlar da bu memleketin çocuğu. Onlar da bizim evladımız. Ee, geçen sene seksen sekizde seksen sekiz yaptık. Mesela geçen sene kırk altı tane fakülte vardı. Ondan önceki sene yirmi altı tane fakülte vardı. Bunların içinde tıp fakültesi var, eczacılık var, diş hekimliği var, makine mühendisliği, kimya mühendisliği, peyzaj mimarlığı. Yani bizi onur eden, duygulandıran bir kurs bu. Biz o imkanı sunduk. Şu anda da kurs yüz yirmi dört kişiyle devam ediyor. İnşallah yüz yirmi dörtte yüz yirmi dört yaparız bu senede.
Sevgili başkanım, ağzınıza yüreğinize sağlık. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. <clears throat> Mübarek Ramazan ayındayız. Ekran başındaki izleyicilerimize, hemşehrilerimize bir mesaj alabilir miyiz efendim?
Ben e, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Bakın teknoloji ne kadar ilerledi. Eskiden gazete yoktu. Şu anda televizyon ayağımızda. İlçemizde televizyonumuz var. E, umutlu biz de çıkıyoruz. E, Rahatla derdimizi anlatıyoruz. Yaptıklarımızı anlatabiliyoruz sizlerin sayesinde. Cenab-ı Allah nice Ramazanlara, nice bayramlara sağlıklı bir şekilde ailelerimizle birlikte, tüm e, halkımızla birlikte erişmeyi nasip etsin diyorum. Tabii ki bu arada e, dünyanın zulmü olan bir Filistin var. E, Allah e, bu kardeşlerimin de yardımcısı olsun. Bizler de duacısıyız, destekçisiyiz. Ama e, zalimlere de fırsat vermesin Cenab-ı Allah diyorum. E, herkese sağlıklı bir bayram, nice Ramazanlar diliyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Bir şey değil, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Keyifli Sohbet'te bugünkü konuğumuz Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Davut Aydın'dı. Sayın Aydın biraz çocukluğunda yaşanan Ramazanları, bayramları anlattı. Bizler keyif aldık. Umarım ekran başındaki izleyicilerimiz de keyif almıştır. Yarın bir başka programda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.